Gelirken böyle klasik müzik dinletisi 1 saat 45 dakika çoğumuz için belki eziyet olabilecek bir şeyler izleyeceğiz gibi geliyordu ve öyle değilmiş <laughs> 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 bize de gördüğünüz gibi bir orkestra dinleyeceğiz ya böyle giyinip geldik <laughs> bütün arkadaşlar bana baktı. Ben de... <laughs> Allah Allah dedim, ne oluyor şimdi ya? Ben ilk önce bir korktum ya. Yani. Nasıl zaten? <laughs> Senin gibi olanlar oldu. Sonra polis oldu ya, inanılmaz. <laughs> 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 Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.